Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizden gelen sorulara bakacağız. Yapamadığınız soruların birkaç tane sorunun çözümüne bakacağız. Bu sorumuzda yukarıdaki şekil eş dikdörtgenlerden oluşturulmuştur diyor. Alanı bu dikdörtgenlerin toplam alanına eşit ve kenar uzunlukları tam sayı olan bir karenin çevresini milimetre cinsinden veren ifadenin bilimsel gösterimini soruyor. Şimdi adım adım gidelim. Alanı bu dikdörtgenlerin toplam alanına eşit. O zaman benim bu dikdörtgenlerden bir tanesinin alanını bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Şimdi yükseklik olarak, yani şu uzunluk olarak 2 üzeri 11 verilmiş. Kaç tane kısa kenar buna eşit? Bakıyoruz. Burada 4 tane kısa kenar 2 üzeri 11 eşit. O zaman ben 2 üzeri 11'i 4'e bölersem bir tanesini bulurum. 2 üzeri 11 bölü 2 üzeri 2 eşittir 2 üzeri 9 yapıyor. Yani bunun bir tane kısa kenarı 2 üzeri 9 santimetre. Bir tane uzun kenarına bakacağım. Burası da tamamı 5 üzeri 13 olarak verilmiş. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tanesi 5 üzeri 13 olarak verilmiş arkadaşlar. O zaman bir tanesini bulmak için ben 5'e bölüyorum. Yani 5 üzeri 1'e bölüyorum. 5 üzeri 12 çıkıyor. Yani bunun bir uzun kenarı da 5 üzeri 12 santimetre. O zaman bir tanesinin alanı ne yapar? 5 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 9 yapar. Yani kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bizim toplam alanı bulmak için bu ifadeyi bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ile çarpmamız lazım. Bunu bir de 8 ile çarpmamız lazım. 8 dediğimiz şey de 2 üzeri 3 olduğuna göre arkadaşlar. Burada ikilerin tabanları aynı, üstlerini toplayabilirim. 5 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 12 yapar. Yani bu da üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 10 üzeri 12 yapar. 10 üzeri 12 santimetrelik bir alana sahipmiş bizim bu karemiz. Oluşturacağımız kare 10 üzeri 12 santimetrelik bir alana sahipmiş. Şimdi bunun çevresini soruyor. Çevresini soruyorsa o zaman benim bunun bir kenarını bulmam lazım. Bir kenarını nasıl bulurum? Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 10 üzeri 12 yapar? Onu da hemen 10 üzeri 6 diye yazabilirim. 10 üzeri 6 ile 10 üzeri 6'yı çarparsam 6 6 daha 12 yapar. 10 üzeri 12 yapar. Yani bir kenar uzunluğu 10 üzeri 6 santimetre.
Bize çevresi dediği için bunu 4 ile çarpmam lazım. Yani 4 çarpı 10 üzeri 6 santimetre. Milimetre cinsine çevirin dediği için ben santimetreyi milimetreye nasıl çeviririm? 10 ile çarparak. Şurayı 16 yazmışım yanlışlıkla. 10 üzeri 6 olacak. Bu ifadeyi ben 10 ile çarparsam santimetre milimetreye dönüşmüş olur. 10 ile çarptığım zaman 4 çarpı 10 üzeri 6 tane 10 vardı zaten. Bir tane de ben çarparsam 7 tane olur. 7 çarpı 10 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 7 milimetre olmuş olur. Bunun bilimsel gösterimini soruyor. Bu zaten şu haliyle bilimsel arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Sizlerden gelen bir diğer soru da bu arkadaşlar. Yukarıda bir merdiven yapımında kullanılan malzemeler listelenmiştir. Salih Usta'nın fabrikasında tabloda verilen malzemelerin her birinden 32 üzeri 4 adet bulunmaktadır. Bu malzemeler ile her birinden 32 üzeri 4 adet bulunmaktadır diyor. Şimdi bunlar da hep 2'nin kuvvetleri olduğu için ben bunu bir 2'nin kuvveti cinsine çevireyim arkadaşlar. 32 üzeri 4 eşittir 32 2'nin 5. kuvveti üzerinde de 4 var. Yani 2 üzeri 20. Yani her bir malzemeden 2 üzeri 20 tane varmış. Bu malzemeler ile en fazla sayıda merdiven yapılmıştır diyor. Şimdi merdiven yapımında kullanılan malzemeler vermiş. Uzun kalaslardan 4 tane lazımmış. İşte kısalardan 8 tane lazımmış. Demir çubuktan 2 tane, ahşap plakadan 1 tane lazımmış. Bu malzemelerin her birinden de 2 üzeri 20 tane varmış. Buna göre diyor son durumda en fazla artan malzemeden kaç adet artmıştır? Şimdi ben burada kaç tane bu merdivenden yapabilirim? Hepsinden sabit sayıda olduğuna göre arkadaşlar en fazla kullandığım hangisi? En fazla kullandığım kısa kalas 8 tane. O zaman ben 2 üzeri 20'yi 8'e bölersem en fazla o kadar merdiven yapabilirim demektir. Çünkü mesela ahşap plaka üzerinden düşünsem her birinden bir tane gerekiyor. Bundan 2 üzeri 20 tane ahşap plaka var elimde. 2 üzeri 20 tane ahşap plakadan 2 üzeri 20 tane merdiven yapabilmem lazım. Ama olmuyor. Neden? Çünkü 2 üzeri 20 tane merdiven yapabilmek için demir çubuktan ikişer tane lazım. Yani bunun iki katı kadar lazım olacak. O yüzden en az ihtiyaç olan değil de ya en fazla ihtiyaç olan kadar biz merdiven yapabiliriz en fazla. Yani şöyle düşünün. Küçük sayılardan bahsedelim. Mesela 16 tane bu ürünlerden 16'şar tane olduğunu düşünün. O zaman ben kaç tane yapabilirim? Kısa kalastan 8 adet lazım. O zaman 2 tane merdivene yeter. Benim bu elimdeki kısa kalaslar 2 tane merdivene yeter. Ama ahşap plakalara bakarsam 16 tane merdiven yapabilirim.
Ama işte elimdeki malzeme sayısı belli. Ben 2 tane ya 16 tane ahşap plakadan 16 tane merdiven yapabilirim ama o 16 tane merdiveni yapacak kısa kalasım yok elimde. Dolayısıyla 16 tane üründen, 16 tane parçadan en fazla olana böldüğüm zaman yapabileceğim merdiven sayısı ortaya çıkıyor. 2 tane merdiven yapabiliriz. O zaman bundan da 2 tane yapacağız. Bundan da, bundan da, bundan da hepsini kullanarak 2 tane merdiven oluşturacağız. Şimdi benim elimde 2 üzeri 20 tane vardı. 2 üzeri 20 tane parça vardı. Bu 2 üzeri 20'yi ben kısa kalasa bölersem, yani 8'e bölersem, yani 8 ne demek? 2 üzeri 3'e bölersem eşittir 2 üzeri 17 adet merdiven yapabilirim anlamına geliyor. 2 üzeri 17 adet merdiven yapabilirim. Şimdi ben en fazla sayıda merdiveni yaptıysam, yapabiliyorsam, 2 üzeri 17 adet merdiveni yapabiliyorsam, artan parça olarak en az kullandığım en fazla artar. Yani ben çünkü bir tane merdiven yaptığım zaman mesela 8'er tane parçam olduğunu düşünelim. 8'er parçam olduğunu düşünelim. O zaman bir tane merdiven yaparsam kısa kalaslar tam denk geliyor bir merdiven için. Uzun kalaslara bir merdiven için 4 tane kullanıyorum. Bakın 4 tanesi artıyor. Demir çubuk 2 tanesini kullanıyorum. 6 tanesi artıyor. Ahşap plaka bir tanesini kullanıyorum. 7 tanesi artıyor. Dolayısıyla en fazla artan ahşap plakada oluyor. Yani arkadaşlar ben 2 üzeri 17 adet merdiven yapıyorsam 2 üzeri 17 adet ahşap plaka kullanıyorum demektir. Çünkü birer tane kullanıyoruz zaten. 2 üzeri 17 tane ahşap plaka kullanıyorsam artan malzemeyi bulmak için toplam 2 üzeri 20 tane benim ahşap plakam vardı. 2 üzeri 17 tane merdiven için 2 üzeri 17 adet kullanırsam geriye 2 üzeri 20 eksi 2 üzeri 17 adet kalır. Bu çıkarma işlemini nasıl yapacağım? Üslü sayılarda böyle bir çıkarma yok. Dolayısıyla ortak çarpan parantezine alacağım bunları. İkisini de 2 üzeri 17 parantezine alacağım. Hatta ondan önce şöyle yapabilirim. 2 üzeri 20'yi 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 17 diye ayırıyorum. Eksi 2 üzeri 17 eşittir. Şimdi 2 üzeri 17'ler aynı olduğu için 2 üzeri 17 parantezini alıyorum. Burada 2 üzeri 3 kaldı. Eksi burada 1 kaldı. Dolayısıyla 2 üzeri 17 çarpı 2 üzeri 3 8 yaptı arkadaşlar. 8'den de 1 çıkarsa 7 kalır. Yani 7 çarpı 2 üzeri 17 yani Adana cevabımız oluyor arkadaşlar.
Bu sorumuzda da arkadaşlar aşağıdaki görselde inşaat malzemesi satan bir dükkanda bulunan fayans kutuları hakkında bilgiler verilmiştir. Bunda 32 tane beyaz fayans varmış. Bunda 36 tane siyah, 24 tane beyaz fayans varmış. Evinin banyosundaki fayansları yenilemek isteyen Rıza Bey eşit sayıda beyaz ve siyah renkte fayans olacak şekilde bu kutulardan almıştır. Şimdi burada en önemli nokta eşit sayıda beyaz ve siyah renkte fayans olacak. Yani beyazların sayısıyla siyahların sayısı birbirine eşit olacak. Buna göre Rıza Bey'in bu fayans kutuları için ödemiş olduğu ücret en az kaç lira olabilir? Şimdi birinden arkadaşlar 32 beyaz alırken diğerinden 30 ya da önce şeyi yazalım. Önce beyazı yazalım. 24 beyaz, 36 siyah. Yani bundan bir kutu aldığı zaman 32 beyaz almış oluyor. Bundan bir kutu aldığı zaman 24 beyaz, 36 siyah almış oluyor. Şimdi arkadaşlar burada 24 beyaz ve 36 siyah arasındaki fark 12. Yani her kutuda, burada aldığı her kutuda 12 tane fazladan siyah fayans almış oluyor. Dolayısıyla bu fazladan aldığı siyah fayansları bu taraftaki beyaz fayanslarla biz dengelemek zorundayız. Yani burada mesela 12, eğer bu 32 değil de 36 olsaydı, mesela bu kutuda 36 beyaz fayans olsaydı, o zaman bu kutudan 3 tane aldığım zaman bu aradaki siyah fayans farkı buradan bir kutu almamla kapanacaktı. Yani buradan bundan 3 kutu aldığım zaman 3 ile çarptığım zaman 36 tane siyah fayans fazla almış oluyorum. 36 siyah fayansım fazla alınmış oluyor. Ben de burası diyelim 36 olsaydı diyoruz. 36 olsaydı. Buradan da bir kutu aldığım zaman 36 beyaz da buradan fazladan almış oluyorum. Bu fazlalık bu fazlalığı kapatıyor olacaktı. Ama arkadaşlar durum öyle değil. Burada 32 tane beyaz fayans var. Yani biz burada 12 ile 32'nin 12 ile 32'nin ortak bir katını bulmak zorundayız. 12 ile 32'nin ortak bir katını bulalım. 4'e bölelim 8, 4'e bölelim 3. 8 kere 3 24. 24'e 4 ile çarparsam 96 yapıyor arkadaşlar. Yani 96 fayansta bunlar eşitlenir hale geliyor. Peki 96'ya ulaşmak için ne yapmak lazım? Bu 12'likten 8 tane, 32'likten 3 tane almak lazım. Yani bu gruptan 8 tane almamız lazım. 8 koli almamız lazım. Bu 32'lik beyaz olandan da 3 tane almamız lazım. Bakalım deneyelim. Oluyor mu arkadaşlar?
Ondan sonra da fiyatımızı hesaplarız. Burada zaten 32 siyah fazla oluyordu. 8 ile pardon 12 siyah fazla oluyordu. 8 ile çarptığımız zaman 96 tane siyah fazlalığımız var. Bunu da 3 ile çarptığımız zaman 3 ile 32'yi çarparsak 96 tane de beyaz yapıyor. Bakın bu fazlalık buradaki beyazlarla dengelenmiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu kutudan <clears throat> 8 tane, yani şu kutudan 8 tane, bu kutudan 3 tane almamız lazım. Toplam siyah ve toplam beyaz fayansın birbirine eşit olması için. Bu kutu 112 liraydı. O zaman 112 ile 8'i çarpacağım. 8 kere 2 16, elde var 1, 9, 8. Yani 896 lira bu yapıyor. Diğer kutudan da 3 tane alacağım. Yani 96 liraymış bu da. 96 ile de arkadaşlar 96 ile de 3 çarpacağız. Şurada 96 var zaten. 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 9 27, 1 de elde 28. Yani 288 lirada bu yapıyor. İkisini topladığım zaman 6 8 daha 14, elde var 1. 8'e verdim 9, 9 daha 18, elde var 1, 10, 11. Yani 1184 TL ödemesi gerekiyor bunlar için en az. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geldik. Burada da bir yol vermiş. Elmalı Belediyesi sahil yolunun başında ve sonunda ağaç olacak şekilde her iki tarafına eşit aralıklarla ağaç dikmiştir. Bu yolun bir tarafına 10 metre, şurada 10 metre, diğer tarafına 15 metre aralıklarla ağaç dikildiğine göre aşağıdakilerden hangisi bu yola dikilen toplam ağaç sayısı olamaz? Şimdi arkadaşlar biz buraya eşit sayıda, daha doğrusu eşit aralıklarla ağaç diktiğimiz zaman başta ve sonda olacak şekilde, burada da yine eşit aralıklarla diktiğimiz zaman başta ve sonda olacak şekilde tam olarak denk geliyorsa demek ki bizim yolumuz 10'un ve 15'in ortak bir katı. 10 ve 15'in arkadaşlar ortak katına baktığımız zaman 5'e bölüyorum 2, 5'e bölüyorum 3, 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Yani bizim yolumuz en az 30 metrelik olabilir. Peki yolumuz 30 metre olsa biz bu ağaçlardan kaç tane dikmiş oluyoruz arkadaşlar? Yolumuz 30 metre olsa bakın 10, 20, 30. Yolumuz şurada bitiyor olurdu. Burada bitiyor olsa bakın burada 15'lik olana 2 ağaç, 10'luk olana 3 ağaç düşüyor. 10'luk olana 3 ağaç düşüyor. Bakın bu 1, bu 2, bu 3. Aslında burada gösterilen bölme sayısıdır. Yani aradaki bölme sayısı. Yani 1, 2, 3 bölme, 3 bölüme ayrılmış oluyor. Ama biz bu yolun başına ve sonuna ağaç diktiğimiz için burada 3 tane ağaç, bir tane de yolun başına diktiğimiz ağaç var. Yani bunun bir fazlası 4 ağaç dikmiş oluyoruz. Diğerinde de arkadaşlar Burada 15'lik olanda da normalde 2 ağaç görünüyor. O 2 ağaç bu ve bu. Ama yolun başına da diktiğimiz için bir ağaç da bu. Toplamda bunun da bir fazlası 3 ağaç dikmiş oluyoruz. Yani 7 ağaç dikmiş oluyoruz. Bunu şimdi nasıl genelleme yapacağız? Yani yolumuz 30 metre değil de 60 metre olsaydı ne yapacaktık? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu kısmı şöyle bir değiştirelim. Biz yolumuzun 60 metre olursa o zaman bu bunun 2 katı olacak. 4. Bu da bunun 2 katı olacak. 6. 4, 6 daha 10. Yolun başına da yine birer ağaç diktiğimiz için 2 fazlası. Bunlar 10, 2 fazlası 12. Demek ki arkadaşlar benim buradaki ifadeler, buradaki sayılarım bakın topladığım zaman toplam 5 ağaç yapıyor. 5 ağaç. 2 de başta var, 7 ağaç. Ama 60 metre olduğu zaman yani bunun 5 ağacın 2 katı 10 ağaç yapar. Başta da 2 ağacım var, 12. 3 katı olsaydı, 90 metre olsaydı bunun 3 katı olduğu için bu 5 ağacın 3 katı yani 15 ağaç olacaktı. Başta da 2 tane ağaç olduğu için 17 ağaç. Yani buradan bir genelleme yapmamız lazım. Bu genelleme de şu. Bizim ağaç sayımız 5'in katları şeklinde ilerliyor ve sonrasında 2 ekleniyor. Yani 5'in katının 2 fazlası olması lazım. Baktığımız zaman burada 207. 5'in katı 205. 2 tane de baştaki ağaçları eklersek 207'ye ulaşıyoruz. Burada 5'in katı 320. 2 fazlası 322. Burada 5'in katı 840. 2 fazlası 842. Burada bu iki fazlalığı çıkardığım zaman arkadaşlar 512 yapıyor. Bu 512 de 5'in herhangi bir katı değil. Dolayısıyla arkadaşlar bu C seçeneğinde bulunan 514 ağaç buraya dikilen ağaç sayısı olamaz. Bu sorumuzda da bir bilimsel gösterim sorusu. 1 Ocak 2019 tarihinde çıkan bir yasa ile çevremiz ve özellikle denizlerimizin kirliliğinin baş nedeni olan plastik poşetler ücretli olmuştur. Bu yasa ile poşet kullanımını azaltarak hem tasarruf edip hem ülke ekonomimize katkı sağlamak hem de çevre kirliliğini azaltmak hedeflenmektedir diyor. Ülkemizde son 5 yıllık poşet kullanımına bakıldığında kişi başına yıllık 420 plastik poşet kullanıldığı görülmektedir. Bu yasa ile yıllık kişi başına kullanılan poşet sayısını 100'e düşürmek hedeflenmektedir. Yani yıllık 420'den yıllık 100'e düşürmeyi hedefliyormuşuz arkadaşlar. Yani 320 poşet bir oradan avantaj sağlamayı düşünüyoruz, hedefliyoruz. Ülke nüfusumuzun önümüzdeki 5 yılda ortalama 82,5 milyon olacağı ve yukarıda verilen kişi başına kullanılan poşet kullanım hedefi tutturulduğu düşünülürse bu 5 yıllık süreçte yapılan poşet tasarrufunun bilimsel gösterimi hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar biz bir kişi üstünden düşünürsek, bir kişi üstünden 420'den 100'e düşürürsek biz poşet kullanımımızı bir kişi 320 poşet tasarruf sağlamış olacak. Bu 320 poşet bir kişi için bir yılda geçerli. Bu 5 yılda geçer, 5 yıl için sorduğu için, 5 yıllık süreçte bunu sorduğu için 5 ile çarpıyoruz arkadaşlar. 0, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 1 de elde 16. Yani 5 yılda 1600 poşet avantaj sağlayacak, tasarruf yapacak bir kişi. Bir de bunu arkadaşlar 82,5 milyon kişi yapacakmış. Yani ben bunu bir de 82,5 milyonla, yani 82 milyon 500 binle, şuradaki virgülü koymayacağız arkadaşlar. Artık 82 milyon 500 bin kişiyle bunu çarpmam lazım toplam avantajı bulmak için. Şimdi nasıl yapacağız? Öncelikle bu çarpma işlemini yapabilmek için şu sıfırları bir görmeyelim. Yani 825 ile 16'yı çarpalım arkadaşlar. 6 kere 5 30, elde var 3, 12, 15, elde var 1, 6 kere 8 48, 1 de elde 49. Burası da 5, 2, 8 topluyorum şimdi. 0, 10'un 0 elde var 1, 10, 12, elde var 1, 12, 13. Yani 13.200 yaptı. Bu 13.200'ün şuraya yazayım. 13.200'ün yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 0 koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. İşte şimdi bunu da bilimsel gösterime çevireceğiz arkadaşlar. Bu 82,5 milyon kişinin yaptığı tasarruf. 5 yılda yaptığı tasarruf. Bilimsel gösterime çevirelim. Virgülün buraya gelmesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 basamak sol tarafa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yani 1,32 çarpı 10 üzeri 11 olması lazım. Cevabımız Adana.
Son olarak bu soruya bakalım. Arkadaşlar bu soruda da yukarıdaki şekilde bir dikdörtgen ve iki yarım dairenin, bakın şurada bir dikdörtgen ve yarım daireler var, birleşiminden oluşan bir koşu pisti gösterilmiştir. Bu koşu pistinin A ve B noktalarından aynı anda, şu A noktasından bu tarafa doğru ve B noktasından bu tarafa doğru aynı anda ve zıt yönlerde hareketle yürüyüşe başlayan iki kişinin hızları 15 metre bölü dakika şu üstteki ve 30 metre bölü dakika bu alttakiymiş. Buna göre bu kişilerin üçüncü kez karşılaşmaları kaçıncı dakikada gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar bunların ilk karşılaşmaları şuralarda bir yerlerde olacak. Çünkü bu 30 metre bölü dakika hızla bu tarafa ilerliyor. Bu da 15 metre bölü dakika hızla bu tarafa ilerliyor. Yani buralarda bir yerde karşılaşacaklar. Ama nerede karşılaşacaklar? Bunun için önce bu pistin çevre uzunluğunu bir bulmamız lazım. Burası 180 olarak verilmiş. O zaman burası da 180'dir. Şimdi buraya 60 olarak vermiş. Burası da 60 o zaman. O zaman bunun yarı çapı 30 olarak kabul edebiliriz. Yani şunu bir daire olarak alırsak, yarım daire olarak yarı çapı 30. Şimdi biz dairenin çevre uzunluğu ya da çemberin çevre uzunluğunu nasıl buluruz? 2 çarpı pi çarpı r formülüyle. 2 çarpı pi'yi burada bize 3 alın demiş. 3 aldık. R de 30. Yani yarıçapımız da 30. Çarptığımız zaman 2 kere 3 6. 6 kere 3 18. Yani 180 santimetre yapıyor. 180 santimetre arkadaşlar bunun tamamının çevresi. Bu yarım daire olduğu için yarısı 90 metre. Burası santimetre yazdık yanlışlıkla, metre olacak. Burası 90 metre arkadaşlar. Şu uzunluk 90 metre. O zaman bu uzunluk da aynısı. Burası da 90 metre. Şimdi bunları ilk olarak bir karşılaştıralım bakalım. Nasıl karşılaşacaklar? Bu buradan yola çıktı. Bu buradan yola çıktı. Bunların toplam gideceği yol ikisinin buradan buraya kadar olan toplam yol 180, 180 ve 90. Topluyorum. Yani buradan gitti 180, 90 ve 180 buraya kadar. Toplam ne kadar bir uzunluk var? İkisinin arasında, yani bunu düz bir çizgi olarak düşünürsek ikisinin arasında 0, 16, 25, elde var 2, 3, 4. 450 metrelik bir yol var arkadaşlar aralarında. Bu 450 metrelik yolu ikisi birlikte ne kadar sürede alır? Bunu bulmak için bunların hızlarını topluyoruz arkadaşlar. Bu 15 aynı yöne gittik, daha doğrusu zıt yöne gittikleri için, birbirlerine doğru hareket ettikleri için bunu şeyden anlayabilirsiniz.
Karşı yönden gelen bir arabayla siz nasıl olursunuz? Böyle böyle bir anda geçiverir yanınızdan, değil mi? Çok hızlı bir şekilde gidiyormuş gibi. Ama aynı yönde gidiyorsanız, mesela öndeki arabayı solluyorsanız böyle yavaş yavaş geçersiniz. Yavaş yavaş geçersiniz. Dolayısıyla zıt yönlerde, yani karşı karşıya ilerliyorsanız hızlarınızın toplamı alınır. Aynı yönde ilerliyorsanız hızlarınızın farkı alınır. Şimdi bunlar karşılıklı ilerliyorlar. Zıt yönlerde ilerliyorlar. Bu 15, bu 30 metre bölü dakika hızla gidiyor. Toplam bunlar ikisi sanki 45 metre bölü dakika hızla ilerliyormuş gibi düşüneceğiz. Çünkü 1 dakika geçtiğinde arkadaşlar, 1 dakika geçtiğinde bu 30 metre ilerliyor, bu 15 metre. Yani toplam ikisi bu 450 metre yolun 1 dakika sonra 45 metrelik kısmını yürümüş oluyorlar. 2 dakika sonra 90 metrelik kısmını yürümüş oluyorlar. Dolayısıyla 450 metreyi her dakika 45 metresini yürüyorlarsa ikisi birlikte ne yapacaklar? Bunlar 10 dakikada bu yolu bitirecekler anlamına gelir. Yani arkadaşlar 10 dakika sonra bu 30 metre bölü dakikalık yürüyen 10 dakikada 300 metre yürüyecek. Yani buradan gelecek 180, buradan 2, 90 da buradan 270. Biraz da şuradan yürüyecek. Şuralara bir yere gelecek. Dakikada 15 metre yürüyen de 10 dakika sonra 150 metre yürüyecek arkadaşlar. 150 metre. Yani bu da tamamı 180 olduğuna göre buradan buraya kadar yürüyecek. Bakın bu 150 metre yürüdü. Diğeri 300 metre yürüdü. Toplamda 450 metre yürümüş oldular. Yani şurada bir yerde karşılaştılar arkadaşlar 10 dakika sonra. Peki burada karşılaştıktan sonra bir sonraki karşılaşmaları ne zaman olacak? Şimdi bir sonraki karşılaşmalarında birisi bu tarafa gidiyor, birisi bu tarafa gidiyor. Yine zıt yönlerde gidiyorlar. Bu sefer alacakları yol pistin tamamı. Pistin tamamı. Çünkü artık aynı noktadan başlıyorlar. Pistin tamamı kaç metrelik bir uzunluğa sahip? 180 burası, 180 burası, 180, 180, 90 burası, 90 burası. Bunları ekliyoruz arkadaşlar. Topluyoruz. Toplam 540 metrelik bir yol. 540 metre yapıyor bu pistin toplam uzunluğu. Bu 540 metreyi. Peki bizim bu yürüyüşçülerim, sporcularımız kaç dakikada yürürler? 540'ı 45'e bölüyoruz arkadaşlar. Şurada bölelim 540'ı 45'e. 1 kere 45, 45 çıkardım. 90, 2 defa var. 90, 0, 0. Yani 12 dakikada yürüyorlar arkadaşlar. 12 dakikada. 12 dakika biri yürüdüğünde, 12 dakika diğeri de diğer tarafı yürüdüğünde yine bunlar bir yerde karşılaşıyorlar. Bu da ikinci karşılaşmalar oluyor.
Üçüncü kez karşılaşmaları için yine 540 metre yürümeleri lazım. Pistin tamamını yürümeleri lazım ikisi birlikte. Dolayısıyla bir 12 dakikada oradan gelecek. 12, 24, 10 daha 34 dakika sonra üçüncü karşılaşmalarını gerçekleştirmiş olacaklar. Normalde bunlar aynı noktadan başlasalardı, aynı noktadan zıt yönlere başlasalardı, o zaman ilk karşılaşmalar da 12 dakika olacaktı. İkinci karşılaşmalarda, üçüncü karşılaşmalarda. Ama bunlar farklı yerlerden başladıkları için şurada bir 90 metrelik bir eksik yürüme yapıyorlar. Dolayısıyla o 2 dakikalık fark da oradan oluşuyor. Yani toplamda 34. Dakikada üçüncü kez karşılaşmış oluyorlar.